Siz uzun süredir bir tespit yapıyorsunuz.
Kesik kesik. Evet.
Uzun süredir bir tespit yapıyorsunuz sevgili hocam. Bu yaptığınız
Evet.
tespitlerde İmralı'nın ve HDP, DEM Parti'nin Öcalan'ın dışarı çıkmasını istemediğini, yani özgürlüğüne kavuşmasını istemediğini ve cezaevinde İmralı'da ölmesini istediğine yönelik tespitleriniz var. Tam bu noktada Öcalan'ın da biraz açıklamada diyorsunuz ki cezaevinden, yani İmralı'dan Türk-Kürt sorununu çözmeden çıkmak istemediğini söylüyorsunuz diyorsunuz. Yani düşünün şimdi dışarıda Kürt siyasal hareketinin, yani Avrupa kanadı da dahil olmak üzere diasporası da söyleyeyim, öyle söyleyeyim, KCK diyeyim direkt olarak, 3 tane merkezi var. Bu 3 merkezde Öcalan'ın İmralı'da ölmesini istiyorsa, Öcalan'ın arkasında olacak güçler onun yanında değilse, Öcalan İmralı'da da aynı zamanda devletin kontrolündeyse ki bu özellikle 2019 Haziran'da o son 5 dakikada İstanbul seçimlerine yönelik nasıl monte ettirildiğini siz anlattınız. Çok net bir şekilde devletin talebi, çünkü Öcalan'dan öyle bir talepmiş. Sizi de bunun için göndermişler. Onların açısından söylüyorum. Tam bu noktada Öcalan bu 3 tane siyasi ayak olmadan içeride hala nasıl belirleyici bir güç?
Yani herhalde deminki konuşmamın içerisinde kullandığım birkaç cümle, birkaç paragraf hiç kayda geçmedi gibi geldi bana. Ya da siz o arada dalmış mıydınız? Ben tekrar edeyim. Ben dedim ki sosyoloji niyetlerle ilgilenmez. Niyet, çünkü siz dediniz ya, çıkmasını istemiyor. Tamam, bu manaya gelen bazı cümleler kurmuş olabilirim. Onları da yeni baştan tekrar düzeltiyorum. Yani <clears throat> istemek istememek değildir. Israrla tekrar ettim, altını çizdim, dedim ki objektif olarak oraya götürür dedim. Abdullah Öcalan'ı anlatmıyorlar. Ya bilmiyorlar ya kötü niyetliler, onu bilemem. Onu bu halk karar verecek. Ben iddia edemem. Çünkü ben hangi insanın, hangi organizasyonun, hangi odağın niyetine ulaşabilirim? Siz ulaşabiliyor musunuz? Hayır.